Arkadaşlar kanalımıza ve oyunumuza hoş geldiniz. Bir Duo Man Squad oyunundan daha hepinize merhaba.
Ama ilk duo man squad arkadaşlar. Çünkü alışık değilsiniz bu kanalda böyle two man squad görmeye.
Hayır, 3 mü 4 mü?
Biz level'ımızı yükselttiğimiz için böyle bir radikal karar aldık. Sizin de seyir zevkinizi düşünerek. Her şey sizin için.
Cidden güzel.
Teşekkürler.
Yani izleme zevkini, izleyicinin zevkini düşündüğüm için ben böyle bir şey yaptım. Ama şunu fark ettim.
Size değmiyormuş.
Squad, hayır, Squad'da oyuncular gerçekten Duo'dan daha fazla campliyor.
<laughs> Hayır hayır.
Bunu fark ettim. Sen de fark ettin mi?
Normal.
Daha fazla campliyorlar şu anda. Hareket etmiyor adamlar, böyle sabit duruyor. Squad abi yani. 4 kişisin yani. Niye sabit duruyorsun ki yani? Yere yıkılırsan yani seni kaldırma ihtimalleri %33 yani.
%33 nasıl oluyor abi?
3 tane daha adamın ayakta yani.
%33 olmuyor bu arada. O senin bulunduğun duruma göre değişeceği için.
Ya ayrı mevzu da genelde hani en az %30. Onu söylemeye çalışıyorum. Öbür türlü daha farklı yani. Ama burada iki tane, hadi biri düştü öbürü, o düştü öbürü. Yani değil mi? Ama doğuda öyle değil.
Evet.
Bak buraya 4 bıraktım. Buna rağmen bekliyor abi adam, bekliyor yani.
Var.
Oynamıyor yani. Gerçekten aptal aptal bekliyor böyle. Pochinki'ye atladım ya, sana bir şey söyleyeyim mi? Sanki solo girmişim gibi yani. Hiç ses seda yok böyle. Millet pusa pusa oynuyor. Squad'da.
Özellikle hafta sonu için geçerli bu. Söyleyeyim sana.
Ben hafta sonu hafta içi tribüne girmem. Genelde horoz misali. Horoza demişler ki tavuk mu yumurtadan çıkar, yumurta mı tavuktan? Horoz demiş ki ben demiş <clears throat> yapar geçerim demiş. Kolay ben demiş.
O sana mı sıktı?
Beni ilgilendirmiyor arkadaşlar demiş. Sanıyorum şu binadan sıktı. Görmeye çalışıyorum. Gelen sensin değil mi?
Benim kask 2 var mıydı?
Dikkat etmedim ya. Bak bir tane sıktı, kayıp yani adam. Az önce de buradaydım, gene buradayım. Hani neredesin? Hani oğlum, hani hani hani.
Niye yelek 3'ü almadı?
Var yedi. Nerede ki hani bir tane daha mı var?
Evet.
Bir tane sıkıyor ve hangi sıfıra kadem bastı resmen. İkizden kuş havalandı. Sanki bizim çatıdan mı havalandı o kuşlar? Bak kuşu görüyor musun? Evet ikizde.
Ses var, ses var.
İkizde ikizde.
Bir dakika.
Altımız tekmiş bu. Tuğra.
Peki lan.
İyi sıyırdım yemin ediyorum var ya. Denk getiremedim. Bayağı seri atıyor abi ya Dragon.
Abi aptal yani gerçekten o demeye o serilik olmaması gereken bir şey. Yani şu an var ya oyunun seyir zevkini de oynama zevkini de her şeyini mahvediyor yani.
Bana şu M24 scan'ı arıyorum ben.
Bu kadar olamaz.
Ya, Tuğra mıydı acaba?
O zaten, o zaten.
Emin misin?
Tabii canım.
Tamam bildim baktım hadi loot'unu abi.
Şimdi adam sıkıyor mesela Tokiler'den. Yani inan ki tık atmaya böyle çekiniyorum yani adama. Bakar mısın? Bakar mısın yani? Ve iki tane hit vursa hadi düştün.
Markım da alt katta adam. Bak şimdi ona öyle güzel bir oyun yapacağım ki. Çatıdan vuracağım onu.
Bir dakika, biri yakın.
Tamam abi sana yakın. Ben uzaklaştım oradan. Bak düşme sakın. Sakın düşme. Ben çok uzağındayım senin. Çatıdan oynayacağım ben onlara. Hayretten bir takım var burada. Sana derken ben düşüyordum az kalsın. Ya.
O panzer var. Ben panzerimi alsın.
Burada birbirine girdi.
Panzeri bir al buradan.
Allah senin belanı vermesin. Ulan bir oyun. Sana bari geleyim. Nerede adam?
Burada çatıda düşürdüm.
İhtiyaç var mı?
Adama mı?
Sana ha.
Adama her zaman ihtiyaç var. Çatıda şeyde düşürdüm. Merdivene doğru çıkıyordu. Burada bir tane daha panzer var.
Abi ya.
Ben birini aldım.
Bir dakika. Şuradaki adamı halletmem lazım. Partiye dahil olmaya çalıştım ama az önce olamadım. Şimdi olacağım ama. İzliyor musun beni?
Buraya nade gelir. Bana müsaade. Nasıl biliyorum ama.
Ben seni orayı yalnız bırakacağım. Altımdalar. Ama bana oynayamazlar. <laughs> Var mı bombanızı atın bakayım. Ya şu adam var ya, şu şerefsiz şerefsiz sabahtan beri kesin elinde dragon var o pezevengin.
Nak olmadı.
Beni öğrendiler abi. Bomba bomba deneyecekler.
Gördüm abi şuradalar.
İki bir takım var burada da. Nak olma da.
İkisi de canları 1 HP abi şunları. Altında bir tanesi şunun arkasında aynen.
Arkasında mı onun? Öldü o zaman.
Yanında.
Ay.
Atamadım.
Ay atamadım değil. Adam duydu bombanın sesini. Çıktı. Benim arkamda da bir tane. Gitti de. Canıma bakar mısın? <laughs> Çok güzel oynuyoruz şu anda.
Korkma korkma.
Adamlar deli oldu beni. Vuramıyorlar ya.
Sen bir nate'lik canın var mı senin burada?
Çok kötü ama. Ben birinci bile canım.
Ayda alıştı. Alıştı.
Neyse.
Alıştı.
Bekle.
Alıştı. Nakladığım adama.
Oğlum ya. Zaman zamana tüküreyim ya. Yeleğim kırıldı. Bak şimdi iyi seyret. Bombayı iyi seyret. Bomba ölüm bombası.
Bana geldiler ki.
<laughs>
Bana geliyorlar. Sanırım. Tarafından arkamdan doğru. Ses aldım. Gelirsen sen aynen o önden doğru gel abi. Şöyle gelmen lazım.
Bir dakika abi. Bir dakika nak var. Uç tutarsa tutar, yoksa öldük. Kiti atan yere bir tane. Acil kit at. Acil kit at yere.
Kit ve panzer bıraktım yere. Alırsın.
Neredesin? Kaçıncı kat? Kurtardık.
Geldiler bile.
Kurtardık, sıkıntı yok.
Beyler selam. Huu.
Oo, al. Hadi tut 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 tut.
<laughs>
Gel gel.
Abi belanı son adammış, canına bak şu piçin ya. Amına koduğumu ya.
Ölür ki bu da salak. Bir dakika izle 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 ölecek.
İzliyorum.
Hepsi ölecek bak. Bye bye.
<laughs> Süper oldu bak, çok iyi oldu. Ay.
Abi geç kaldın bana. Bana çok geç kaldın.
Abi sen benim nasıl oyun döndürdüm orada bir görsen.
Adam tamam da yani buraya kadar geldi.
Sen bak bir dakika.
Daha nak var bir dakika dedin. Durdun bekledin orada.
Tamam sen bir dakika durduruyorum bak kaydı. Tamam sen bunu YouTube'dan izle.